Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte açı çeşitlerini göreceğiz. Şimdi hatırlarsanız geçen derslerde biz neyi görmüştük? İşte çemberi gördük. Birim çemberi gördük. Bu derste ne yapacağız arkadaşlar? Birim çember üzerinde açı çeşitlerini göreceğiz. Şimdi şöyle ne yapalım? Burayı şöyle bir açalım. Şimdi bakın arkadaşlar, bu tanımlara şöyle biraz dikkat edelim. Çember yayının 360'ta birini gören merkez açıya bir derecelik açı denir. 400'de birini gören açıya bir gradlık açı denir. Çemberin yarıçap uzunluğundaki parçasını gören açıya da bir radyanlık açı denir. Şimdi bunlar arasındaki şöyle formülü şöyle bir yazalım. Bakın ben ne dedim? Ben şunu dedim. Şöyle yazalım isterseniz. Dedim ki işte çember yayını arkadaşlar 360'ta birini gören merkez açıya ne denir? Bir derecelik açı denir. O zaman buraya ne yazacağım? Derece için şöyle D bölü 360 diyeceğim. Bakın dereceyi de şöyle kısa şekilde yazdım. Devam edelim. Ne dedim işte 400'de birini gören açıya ne denir? Bir gradlık açı denir. O zaman şuna ne diyeceğim? Grad değil mi? 400'de birini görüyor. O zaman buraya ne diyeceğim? G bölü 400. Bir de ne dedim? Dedim ki işte çemberin yarıçap uzunluğundaki parçasını gören açıya da bir radyanlık açı denir. O zaman onu da şöyle yazalım. Radyanı da şöyle yazacağım. Radyan bölü 2pi. Şimdi bunlar arasında arkadaşlar şöyle bir bağıntı var. Şimdi bakın şurada bakın dikkatli bakalım. Şurada bakın arkadaşlar. Hepsini şöyle ne yapabilirim? Şöyle ben hepsini şöyle ikiye bölebilirim. Bakın şu. Bunların arkadaşlar şöyle hepsini şöyle ikiye bölürsek nasıl olur? Şöyle bölelim ikiye. Burası ne olur arkadaşlar? Şöyle derece bölü 180 olmaz mı? Derece bölü 180. Burayı da bölelim. Grad bölü 200 olmaz mı? Olur. Radyan bölü, burayı da şöyle 2'ye bölsem olur. R bölü pi olur. Şimdi arkadaşlar en başta şunu söylemek istiyorum. Şimdi dedik ya 2'ye böldük. Şimdi bakın şöyle düşünebiliriz. Bakın elimizde şöyle bir eşitlik varsa ben burada arkadaşlar bu eşitlikte her tarafı işte burada 2'ye böldüm ya. İstersen ben burada her tarafı 5'ten çarpabilirim. Fark etmez. Mesela şurayı 5'ten çarparım. Şurayı da 5'ten çarparım. Şurayı da. Yani şu üçünü de şöyle 5'ten çarparsam değişen bir şey olmaz. Aynen şöyle hepsini de 2'ye bölebilirim. Değişen bir şey olmaz. Şimdi bunlar arasındaki arkadaşlar formül budur. Şöyle yazalım bunu.
Peki şimdi diyeceksiniz ki bu formülü neden ve nerede nasıl kullanacağız? Bakın arkadaşlar. Bu formülü arkadaşlar Visual Basic Net'te kullanacağız. Ancak şurada karşımıza bir şey çıkıyor. Bakın şu pi. Peki pi kavramı nedir? Pi arkadaşlar şudur. Matematikte gösterilir ve değeri de nedir? 3.14'tür. Yani yaklaşık olarak şöyle yazıyorum. Bakın şu yaklaşık demektir. Şu şekilde yazdığım ifade. Yaklaşık olarak 3.14'tür. Tabi bunun uzun değeri var. Biz bunu nasıl kabul ediyoruz? 3.14. Şimdi burada pi'nin de değerini yazdık. Şimdi bunları da dedikten sonra şurada açıklamamıza bakalım. Şurayı isterseniz silelim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu formülü kullanma amacımız şu olacak. Şimdi Visual Basic Net'te arkadaşlar trigonometrik fonksiyonlara, yani trigonometrik değerleri hesaplarken radyan cinsine göre hesaplama yaparız. O zaman ben ne yapacağım? Şimdi ben diyelim ki herhangi bir dereceyi hesaplayacağım. Ben bunu arkadaşlar şurada dereceye göre hesaplamayacağım. Ne yapacağım bunu? Şurada en başta radyana dönüştürmem gerekecek. O zaman ben ne yapacağım? O zaman derece ve radyan arasındaki bağıntıyı bulacağım. Bakın burası neydi? Derece bölü 180 değil mi? Burası nedir? Burası da şöyle radyan bölü pi değil mi? Şimdi kural gereği nedir? Yani Visual Basic Net'te kural budur. Trigonometrik değerleri hesaplarken radyan cinsine göre hesaplanır. Bu kuraldır. Şimdi ben ne yapacağım? Şurada radyanı arkadaşlar tek başına bırakmam gerekecek. O zaman ne yapacağım? Şurada içler dışlar çarpımı yapacağım. Dereceden pi çarpacağım. O zaman burayı şöyle yazalım. Derece çarpı pi. Bakın şöyle derece çarpı pi. Bakın şu derece çarpı pi eşittir diyorum. Radyan çarpı 180. R çarpı 180. Şimdi şu alt kısımdan nedir? İşimiz bitti. Şurayı şöyle silelim. Şimdi bakın ben burada ne yapacağım? Şurayı isterseniz şöyle alalım. Burayı şöyle alalım. Ben burada ne yapmam gerekecek? Radyan tek başına bırakmam gerekecek. Radyan nasıl tek başına bırakırım? Radyanın yanında ne var? 180 var. O zaman ben ne yapacağım? Bakın şurada 180 yok mu? Ben o zaman her tarafı 180'e bölürüm. Şimdi bu tarafı 180'e bölürsem ne olur? Bakın şurayı. Şuradaki 180'den buradaki 180 sadeleşir. Geriye ne kalır? Geriye şurası kalır. Bakın şöyle böyle bu şekilde kalır. O zaman bunu düzenleyip yazarsam nasıl olur? Bunu düzenleyip yazarsam şöyle olur. Radyan eşittir derece çarpı pi Bölü 180. Şimdi tamam, bu formülü çıkardım da bu formül benim ne işime yarayacak? Biraz önce söyledim. Visual Basic Net'te trigonometrik değerler hesaplanırken radyan cinsine göre hesaplanır. Bakın ben burada ne yaptım? Radyanın cinsini buldum. Tamam. Şimdi bunu da yaptıktan sonra isterseniz burayı şöyle silelim. Buradan işimiz bitti. Şimdi ben ne yapacağım? Ne dedim? İşte Visual Basic Net'te trigonometrik değerleri hesaplarken radyan cinsine göre hesaplayacağım. Buradan benim karşıma çıkan nedir? Bakın burada şu karşıma çıkıyor. Bakın buraya dikkat edin. Burada şu karşıma çıkacak. Şöyle yazalım bakın. Derece çarpı pi bölü 180. Bakın zaten formülde söylüyorum. Trigonometrik değerimi hesaplarken radyan cinsine göre. Yani buraya göre hesaplayacağım. Buranın anlamı nedir? Burayı şöyle isterseniz biraz açalım. Şimdi ben bunu anlamadım. Bu nasıl olacak? Bunun anlamı şudur. Ben buraya arkadaşlar şu yazdığımı bakın şurayı. Böyle yazsam olur mu? Bakın şöyle bir bakalım. Derece çarpı şöyle derece çarpı pi bölü 180. Yani ben bunu bu şekilde yazsam olur mu? Şurada dereceyi yazsam, ayırıp yazsam olur mu? Evet olur. Ha demek ki arkadaşlar Visual Basic Net'te trigonometrik bir değeri hesaplarken ne yapacağım? Pi bölü 180'den çarpacağım. Bakın arkadaşlar tekrar bunu söylüyorum. Bu önemli bir özellik. Visual Basic Net'te trigonometrik bir değeri hesaplarken. Bakın diyelim ki bana herhangi bir açı verildi. Bu açıyı hesaplarken şuraya ne diyelim? Bakın isterseniz şöyle bir örnek yapalım. Açı diyelim. Herhangi bir açı verildi. Bu açıyı ben ne yapacağım? Ben bu açıyı pi bölü 180'den çarpacağım. Pi bölü 180. Bunun amacı nedir? Bunun amacını biraz önce söyledik. Neydi? Visual Basic Net'te trigonometrik değerler hesaplanırken radyan cinsine göre hesaplanır. Radyan cinsine göre hesaplamanın yolu nedir? Sayıyı arkadaşlar verilen açıyı pi bölü 180'den çarpmaktır. Evet arkadaşlar bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.